Bursa'daydı ve koca bir alkışı hak etti. Evet, bugün bizi burada bu güzel gençlerle buluşturan Bursa Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Buradayız ama evet, gözler gözler kayıyor ya.
Evet, bu etkinlik için
Valla güzeldi, güzel bir söyleşi oldu. Arkadaşlar, gençler sorular sordu. Biz de e, cevapladık. Çok iyiydi. Bursa'yı çok seviyorum. İyi ki de gelmişiz yani. Çok teşekkür ederiz herkese. Belediye başkanımıza, işte bunu organize edenlere. Çok teşekkürler, çok sağ olsunlar.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Çok güzel bir etkinlikti. Devasaydı. Ay, doluydu her taraf ve katılımcıların enerjileri muhteşemdi. Büyükşehir Belediye Başkanı'na da çok teşekkür ederim. Bize böyle bir fırsatı tanıdığı için. Tekrar çağırmasını bekleriz. Ee, Çok muhteşem bir gündü. Ee, Çok mutluyuz. Çok teşekkürler. Ayrıca Nişantaşı Üniversitesi'ne de bu güzel etkinliği Bursa Büyükşehir Belediyesi ile beraber hazırlaması gerçekten güzel bir incelik. Tüm Bursa halkının da mutlu olduğundan eminim bu durumda.
Bursa benim için e, çok özel bir yeri var abi. Çünkü e, otomobil e, sektörünün aslında kalbi burası. Hem e, otomobil fabrikaları açısından hem de e, buradaki insanların ne kadar otomobil tutkunu olduğunu biliyorum. E, çok eskiden beri gelip buraya e, çekim yaparız. yirmi sene öncesinden yani. O yüzden Bursa'nın benim için e, ayrı bir yeri var. Tüm otomobil severler için gerçi ayrı bir yeri var. E, bugün de çok güzel bir organizasyon vardı burada. E, gençlere biraz olsun e, umut ışığı olabildiysek, biraz olsun onlara yön verebildiysek ne mutlu bize. E, Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne, e, Acun Medya Akademi'ye, Nişantaşı Üniversitesi'ne ve buradaki emeği geçen tüm arkadaşlara hepinize çok teşekkür ediyorum. İlerleyen zamanlarda yine görüşeceğiz inşallah.
Çok güzeldi. Hepimiz e, eğlendik. Vallahi Safa çok güzel taklitler yaptı. Hepimizi güldürdü böyle canlı canlı. E, gerçekten tekrardan çok saygı duydum Safa'ya. Eline sağlık. E, biz de <laughs> yani şey güzel oldu değil mi?
Hangi kanal? Güzel oldu abi. Çok eğlendik vallahi.
Hepi, hepimizin eline sağlık. E, tekrardan geliriz umarım. Öpüyorum buradan izleyen herkesi. İyi ki varsınız. Bye bye.
Bursa'nın e, aslında bu e, teklif bize ilk geldiğinde e, biraz tereddütteydik, pandemi vesaire, e, hani nasıl olur, nasıl eder. Ama artık insanlar iyice de sıkılmıştı. E, ben çok güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum bugünkü yapılan etkinlik. Çünkü e, insanlara diyoruz ya her zaman için e, dokunmak, e, onların e, isteklerini, görüşlerini, duygularını birebir de duyup anlamak ve burada e, milyonların e, sevdiği isimlerle onları buluşturmak e, bizi de çok onur etti. Ben de moderatörlüğünü yaptım. Kendi başarı hikayemi anlattım. E, ve burada insanlar biraz olsun feyiz aldılarsa, çünkü bizim de bir rol modelimiz vardı. Biz de onları feyiz aldık. E, işte Doğan abi olsun, Alper olsun, Safa olsun, her birinin kendi çapında başarıları var. E, bunları gelip burada e, Asıl burada teşekkürü hak eden bu işe vesile olanlar diyelim. Eee, ben buradan tekrardan hem Nişantaşı Üniversitesi'ne hem Acun Medya'ya, eee, işte kurucumuz Levent eee, Uysal'ın bu şekilde eee, öngörülü hareketiyle kurduğu eee, bu duruma tekrardan teşekkür ediyorum. Bursa Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın Halkla İlişkiler, yaklaşık bir aydır planlıyoruz biz bu işi. A'dan Z'ye e, o kadar güzel iletişim kurdular ki tam bir iletişim takımı diyebilirim. E, bu bağlamda teşekkürlerimi e, sunuyorum.
Evet, bugün Bursa'daydık ve koca bir alkışı hak ettik.